Şimdi bu oturumumuzda da Türkiye'de biraz influencer pazarlaması pazarını konuşuyor olacağız. Alkışlarınızla ben Humanz Türkiye Ülke Müdürü Sezgi Şahin ve moderasyon için de 51 Dijital'den Burak Bozkurt'u çağırıyorum.
Hoş geldin Sezgi.
Merhaba.
Benim gözümden bir seni prezente etmek istiyorum. 8 ülke 3 bölgede influencer marketing business'ını en iyi şekilde yürüten globalleşmiş bir influencer pazarlama ajansı Humanz'ın ülke müdürü Sezgi ile birlikteyiz. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Şimdi ben birazcık kendi görüşümden bahsettim ama seni de tanımak istiyoruz. Yani hem kendinden hem Humanz'dan neler yaptığınızdan biraz bahseder misin? Az önceki introda product, bir mobil uygulama, Oral-B'nin bir diş fırçası dönüyordu. O videodakiler ne demek?
P&G duy sesinizi.
Biraz bahseder misiniz?
Tamam, çok kısa kendimden bahsedeyim. Yaklaşık 13-14 yıldır medya sektöründeyim. Mecrasından sosyal platformuna, işte Ekşi Sözlük, Twitter, LinkedIn, medya satışı, müşteri tarafında deneyimledim. Bir e-ticaret sitesinde başladım kariyerime. Son 3,5-4 yıldır da Humanz'ın Türkiye'deki ülke müdürüyüm. Aynı zamanda Avrupa ve MENA operasyonlarından sorumluyum. Türkiye'den yürütüyoruz. Aslında bu kadar benim hikayem.
Peki Türkiye'deki pazar sence nereye geldi? Ne kadar hızlı büyüyor?
Valla çok tatlı rakamlarımız var. Bir sunum alabilirsek arka tarafa ama biraz şey...
Arkadaşlar sunumu alabilir miyiz?
Alın valla çok neşeli bir şeyimiz var. Hop, oynuyor mu bu? Şimdi Türkiye'deki influencer marketing pazarından biraz bahsedeyim. Ondan sonra biraz global metriklerden konuşmak istiyorum. Baştan alayım. Humanz'ın aktif olduğu pazarlar Türkiye, İsrail, Brezilya, Güney Afrika. Amerika'da iki ofisimiz var. Avrupa operasyonlarını Türkiye'den yönetiyoruz. Aynı zamanda MENA'da ofislerimiz var. Humanz'ın yaptığı şeyden biraz bahsedip oradan biraz pazara gelelim istiyorsan. Humanz aslında yapay zeka tabanlı bir baştan uca influencer marketing süreçlerinizin, influencer seçiminden raporlamaya kadar influencer marketing süreçlerinizi yönetebildiğiniz bir platform. Ama sadece markalar için değil, Humanz aynı zamanda ajanslar için de, influencer marketing management ajansları için de, influencerlar için de bir platform. Dolayısıyla biz pazarın tek yeriyle ilgilenmiyoruz. Aslında pazarın tüm bileşenlerini ortak bir paydada buluşturmaya çalışıyoruz. Biz 3,5-4 yıl önce bu işe başladığımızda Türkiye'de tabii Covid'in de etkisiyle beraber inanılmaz bir büyüme gördük. Yani 2017-18 yılında 30 milyon TL'ler konuşuluyormuş influencer marketing pazarı için Türkiye'de. 2020 ile 21 arasında %35'lik bir büyüme var. Şimdi 2025'te galiba 50 milyar dolara ulaşacağı söyleniyor. Yani inanılmaz bir rakam var burada. Biz de her yıl müşterilerimizin bütçelerinin %30 ile 35 arası büyüdüğünü görüyoruz. Yine tabii Covid etkisini hani yabana atmamak lazım ama bizim de projeksiyonumuz minimumda %15-20 arası 24'te de rakamların büyümesi. Biraz dilersen globalden bahsedeyim.
Türkiye pazarı ile ilgili de yani o zaman 1,5 milyarlardan böyle 2 milyarları geçeceğiz gibi görünüyor önümüzdeki yıl.
Bayağı bayağı geçeceğiz. Şöyle yani bunun içine tabii ki gaming aktivasyonları da var. Bizim bildiğimiz haliyle influencer marketingten biraz daha farklı bir pazar ve spendleri daha yüksek. Ama bizim bildiğimiz influencer marketing pazarının da hacmi çok hızlı yükseliyor. Biraz ben şeyi anlatmak istiyorum. Bu şimdi creator economy, hep influencer marketing pazarı diyoruz ama aslında bu pazarın tam adı creator economy. Yani yaratıcı ekonomisi. Bu yaratıcıların, ajansların, bizim gibi network ajanslarının yarattığı bir ekonomi var. Bunun büyümesinden biraz bahsetmek istiyorum. Örneğin 2020 yılında dünyada 50 milyon kadar content creator varmış, içerik yaratıcısı varmış. Bunun 2022 yılında 200 milyona yükseldiği görülüyor. Yani aslında sadece markaların harcamaları, markaların yatırımları büyümüyor. Çok fazla da yeni content creator giriyor hayatımıza. Şimdi Humanz'ın terminolojisi 2000 ve üzeri takipçisi olan herkesi content creator kabul etmek sonuçta bir etki alanı oluyor kişinin de. İşte 2023'te de bir %50 büyümesini bekliyoruz bu rakamın. Yani tüm dünyada genelde 300 milyona yakın etkileyici insan var.
Şahin, peki bir şey soracağım. Şimdi bunu biraz influencerların dilinden soracağım sana bu soruyu. Şu an ben influencer'ım senin için. Influencerlar tüketicilerinin büyümesini ve onların kendi hesaplarının metriklerinin artmasını bekliyor. Ama markaların ve sizin gibi ajansların aranızda neler konuştuklarınızı günün sonunda duymuyorlar. Markalar ne bekliyor sizden? Yani bu markaların hedefleri, KPI'ları, KPI dediğimiz ana metrikleri, önemsedikleri noktalar neler?
Şimdi biz aramızda neler konuşuyoruz markalarla? Influencer seçiminden bir kampanyanın oluşturulmasına kadar. Aslında karşı tarafta, influencer tarafında seçim çok kolay, böyle birkaç metriğe dayalı bir şey gibi görünüyor. Ben bu markayı seviyorum, uzun süredir kullanıyorum. Dolayısıyla bu marka benimle neden işbirliği yapmasın ki? Ama arka tarafta tabii ki büyük marketing, işte pazarlama bütçeleri var, onların stratejik dağılımları var. Genellikle özellikle 2-3 yıldır gördüğümüz performans bazlı bir bütçe dağılımı var. Tabii ki contentin kalitesi, o personanın çalışılacak influencer'ın markanın yarattığı personaya uygun olup olmaması gibi birçok kriter sonunda aslında diyelim ki işte binlerce Türkiye'deki içerik üreticisinden bizim funnel'ımız 10 kişiye düşüyor. Tabii ki herkesle her aktivasyonda çalışamıyor markalar ama bizim için de büyük challenge inan, çünkü demografik kitlesi uyuyor mu? Çünkü belki bir influencer gerçekten o markanın advocate'ı gibi hareket ediyor. Çok kullanıyor, seviyor markayı ve iyi de temsil edebileceğini düşünüyor. Ama dönüyoruz bakıyoruz, hedef kitlesi tamamen farklı. Dolayısıyla bu pazarlama yatırımını da doğru kanala yönlendirmek olduğu için bizim işimiz, çok üzülerek o influencer'la çalışamadığımız durumlar oluyor.
Yani milyonlarca erkek takipçiye sahip bir kadın influencer'ın, %95 erkek takipçiye sahip bir kadın influencer'ın bugün L'Oreal'le birlikte işbirliği gerçekleştirirken tercih edilebilirlik sıralamasında önde olmasını beklemiyorsun.
Aynen öyle. Yani her markada herkes, işte o demografik kitle o yüzden önemli. Her markada herkes work etmiyor. Bizim bir de bunun gördüğümüz şöyle case'leri var. Şimdi takipçi dediğiniz şey çok dinamik bir şey. Yani günden güne, aydan aya değişiyor. Henüz bebek sahibi olmamış hamile bir influencer'ın anne çocuk kategorisinde o kadar böyle yüksek satış hacimlerle çalıştığını görüyoruz ki böyle bir örneğimiz var bizim. Ya da yemek yapan bir influencer aslında bir işte food influencer'a dönüyoruz, bakıyoruz arka tarafta teknolojik alet satıyor. Yani böyle insight'lar da var elimizde. Bazı durumlarda track edebiliyoruz çünkü kampanya performanslarını. O yüzden orada gösterilen vitrinden ziyade arka taraftaki dataya bakmak gerekiyor bence.
Bu çok güzel bir örnek. Yani bir influencer'ın hesabına baktığınız zaman sürekli bir tarifler, güzel tatlılar, kalorisiz besinler, öğeler görüp ama arka planda ya o dışarıdaki bir tüketici gözüyle ya da marka olarak bir Instagram hesabından baktığınız zaman nereden bileceksiniz ki elektronikte çok kuvvetli bir satış potansiyeli var.
Evet, nereden bileceksiniz ki akıllı saat satacak? İşte nereden bileceksiniz ki bilmiyorum televizyon satacak. O yüzden böyle data çok önemli bir yere oturdu artık hayatımızda. Belki de büyüme de böyle sağlanıyor. Ne kadar data platformu çıkarsa pazarda o kadar regüle olur aslında harcamalarımız. O kadar da büyür pazar, kendini büyütür. Çok
Ya Humanz'ın aslında product'ı, müşterilerin, markaların kullandığı product'ı performans pazarlaması gibi ölçülebilir bir alan sunuyor anladığım kadarıyla. Yani bu demografiler, influencerların takipçileri her günden güne değişiyor dedin ya. Siz bu değişimleri nasıl takip ediyorsunuz? Ya da markalara raporlamaları nasıl sunuyorsunuz?
Şöyle, biz şöyle bir dünyadan geldik. Markaya sadece gösterim ve etkileşim yeterliyken aslında sen de iyi biliyorsun, senin ajansındaki aslında bu işi drive eden ajanslardan biri olmasının da sebebi o. Böyle CPM'ler, CPC'ler konuştuğumuz bir dünyaya geldik. Dolayısıyla artık işte 1 milyon gösterim aldımdan ziyade markalarımız bize benim CPM'im ne kadara geldi, işte klik başı maliyetim ne kadara geldi diye geliyor. Biz Humanz platformu içerisinde göstereceğim birazdan ama tabii ki reach, engagement, view gibi datayı tutmamızla beraber artık CPM, CPC'ler, CPV'ler ve cost per action'ları hesaplamaya başladık. Bu biraz aslında şöyle bir mesele. Yani ne kadar yeni data veriyorsanız müşteriye o da onun artık metriklerine giriyor. Şimdi biz cost per action hesaplayabildiğimiz andan itibaren markalar satış başı maliyetim nedir, benim ROAS'ım nedir, hadi bunu ölçelim böyle heyecanında artık. Biraz böyle deep dive aslında göstermek isterim neye benziyor. Bizim Humanz Pixel diye bir ürünümüz var.
Humanz Pixel bir D2C ürünü. Şimdi satış performansını nasıl track ediyoruzun aslında cevabı burada. Humanz Pixel ne yapar? Web sitesine yerleştirirsiniz. Herhangi bir HTML kodu gibidir. Ondan sonra o web sitesine yolladığınız influencer trafiğinde satış detayı görür. Şimdi hayatımızda sadece 1 milyon engagement, 1000 click, işte 100 milyon reach gibi data varken artık daha komplike böyle data rapor ekranları var. İşte
Aslında bir influencer bir linki paylaştıktan sonra influencer'ın Instagram'ın verdiği bazı datalar var. Bu kadar görüntülendim, bu kadar like aldım, bu kadar yorum aldım, bu kadar kişi DM gönderdi. Siz linkten sonra buralara kadar takip ediyorsunuz ve o datalarla birleştirip raporluyorsunuz aslında.
evet, biz biraz ötesine geçiyoruz artık. Beni bu kadar kişi klikledi, benimle çalışının dönüp arka tarafta böyle acayip bir data seti var. Burada bir örnek var. Ne kadar işte satış yapılmış, kaç unit satılmış bir X kampanyası diyelim bu. Ne kadar satış toplam işte value yaratılmış, varsa kupon kodu ne kadar kullanılmışa kadar böyle deep dive bir data verebiliyoruz. Tabii influencer'ın perspektifiyle markanın gördüğü ve baktığı asıl data bu olduğu için soruna döneceğim. Bu işte marka benimle niye çalışmıyor? Bilmem acaba niye çalışmıyor'ya geliyoruz ya da niye daha çok benimle çalışıyor?
Bak, şöyle bir yorumum var buna. Biz 2020-2021 yılına kadar şöyle derdik. Takipçisini influencer'dan daha iyi tanıyan yok. DM'leri onlar görüyor, insanların yorumlarını onlar görüyorlar, insanların negatif bildirimlerini, onun psikolojisi bozuluyor, onunla ilgili konuşuyor insanlar. Ya da o çok mutlu oluyor güzel bir yorum aldığında takipçilerden. Ama paylaştığı bir linkten sonra hangi yaş aralığında, hangi cinsiyette, hangi lokasyondaki influencer'ın, o influencer'ın teknoloji ürününe mi daha çok yatkın olduğunu, yemek paylaşımına mı daha yatkın olduğunu siz görebiliyorsunuz. Ya bir noktada aslında data sizin influencer'ın takipçisini influencer'dan daha iyi tanımanızı sağlayabilecek bir noktaya gidiyor bence.
Aynen öyle. İyi bir yere geldin. Sırf biz de o yüzden zaten Humanz Pixel'le yaptığımız kampanyalarda tüm datayı influencer'lara da açıyoruz. Yani bu genelde bu gibi satış dataları şeydir, özeldir, private tutarlar biliyorsun markalar. Ama biz Humanz Pixel'le yapılan her kampanyada influencer'a da bu ürün grubundan bu kadar adet satmışsın, sen işte bu kuponu paylaştığında bu kadar sepet doldurmuşsun diye datayı veriyoruz. Hala influencer daha iyi tanıyor kitlesini ama demografik olarak değil, neye cevap vereceğini biliyor, neyden tetikleneceğini biliyor. Şimdi düşünsene, arka tarafta teknolojik data var elinde. Biliyor ki influencer ben ruju çok iyi satıyorum. İşte hatta sadece ruj satmıyorum, yanında da dudak kalemi satıyorum gibi bir know-how var. Dönüyor bakıyor kitlesini ne harekete geçirir? İşte story harekete geçirir benim kitlemi. Story'yi de ayna karşısında çekersem iyi olur diyor. Bu ikisi birleştiğinde zaten o artık influencer işbirliğinin başarılı olmama ihtimali yok. Onlar bizi beslerken contentle, çünkü influencer marketing content artı paid medyadır biliyorsun. Onlar bizi contentle ve kendi medya güçleriyle beslerken biz de onları datayla besliyoruz.
Ve bir kampanyanın artık başarısız olma ihtimali kalmıyor.
Bir şey daha söyleyeceğim. Şu an doğaçlama gitmeye başladık bu arada. Çünkü çok güzel bir yere gidiyor.
Aynen.
<laughs> Geçtiğimiz yıllarda bazı markalar YouTube'da çok ciddi iletişimler yaptı. Frekansı yüksek. Her ay 30, 40, 50 YouTube videosu biriktirdiler. Influencerların içeriklerine entegre olarak. Ve biz bazı kampanyalarımızda şunu görmüştük. Bir yıl sonra hala aylık pazarlama maliyetlerinde tasarruf sağlıyordu o videolar. Çünkü o bir yıl öncenin bütçesiyle o YouTube videolarını YouTube'a paylaşmışlar ve o videolar hala öyle bir izlenmeye devam ediyordu ki bir yıl sonra o marka hiçbir şey yapmasa hala o videolardan ciddi bir kullanıcı akışı sağlıyorlardı. Şimdi bunu Trendyol'da yaptı, mobil uygulamalarda çok fazla yaptı. Teknoloji şirketleri çok ciddi kullandı YouTube'u. Hani siz burada, biz çünkü o kampanyayı yaptığımızda bundan 2 yıl önce YouTube videosu paylaşıldı. Aradan bir ay geçti. Bu kadar izlendik, bu kadar klik aldık vesaire gösteriyorduk, bitiyordu. Ama bir yıl sonra o video hala izlenmeye devam ediyor. Şimdi bir marka bir yıl önce, 2 yıl önce ya da 5 yıl önce gerçekleştirdiği kampanyaların geri dönüşlerini Humanz'dan canlı takip edebiliyor mu? Edebiliyorsa nasıl takip edebiliyor? Bunu dinlemek istiyorum.
Şöyle bir kampanya Humanz'da live olduğu zaman o yaşayan bir link olarak kalıyor zaten. Markaların kendi dashboardları var böyle. İşte Unilever'in var, L'Oreal'in var, XYZ'nin var. Bir kampanya açıldığında o content silinmiyorsa, kaldırılmıyorsa zaten saymaya devam ediyor sistem. Link de UTM'li olduğu için, yani link bizim takip edebileceğimiz bir teknolojik yapıda olduğu için uzun dönemli bir yıl sonra bile satış gelse funnel'a düşer. Anında raporlanır real time olarak. Bu da tabii ki avantaj. Örneğin YouTube örneğinde mesela, bu ara biz YouTube kampanyalarının böyle montanında düşüş görüyoruz. Markaları da sorduk hani neden diye, çok maliyetli dediler. Doğru, çünkü çok da emek var arkasında. Ama hep şunu anlatmaya çalışıyoruz. Dediğin çok doğru. YouTube çok uzun süreli, size belki hani bir story, bir reel aktivasyonundan daha muhtemelen faydalı olabilecek ve içeriğinizin hep orada durduğu bir yer. Belki ölçümleyememekten korkuyordu çoğu marka dediğin gibi. O link orada ne olacak? Bir daha işte o video izlenecek mi? Arama sonuçlarında çıkacak mı? Bunu bilemiyorlardı. Ama böyle bir artık dertleri yok çünkü real time bir dashboardları var. Bir yıl önce yaptıkları Sevgililer Günü kampanyasına dönüp bakabilirler. Hala oradan satış geliyor olabilir. Hala orası view alıyor olabilir. Ya da en kötü ihtimalle bir arşiv niteliğinde tüm kampanyalarını ve raporlarını bir yerde tutuyor olabilirler.
Peki bir sorum daha var. Biz günün sonunda Humanz'da şu an kaç kişilik bir ekipsiniz?
40. <laughs> Türkiye'de 40.
40'ı geçtiniz. Sadece Türkiye'de 40 kişisiniz. Şimdi bu kadar teknolojinin yer aldığı bir dünyada bir gün influencer marketingin otonomlaşacağını düşünüyor musun? Senin kişisel öngörünü merak ediyorum. Çünkü yıllar boyunca bir teknoloji aracı üzerinden influencerlarla markalar işbirliği gerçekleştirsin ve performans pazarlaması gibi hem ölçülebilir hem de bilgisayar üzerinden bitirelim bu işi. Biz telefonla influencerlarda konuşmayalım, WhatsApp'ta kimse birbiriyle konuşmasın, mail atılmasın dendi. Senin öngörünü merak ediyorum.
Henüz biz markalar burada yokken anlatayım o zaman. Şöyle, benim hayalim aslında bu işin hiç günlük operasyonunun olmaması.
Yani işin menajerlik tarafında insan ve iletişim olmaması gibi bir şey söz konusu değil. Ama bizim yaptığımız aslında brokering tam olarak al, doğru yere sat, para kazandır. İşin bu tarafında artık operasyon olmamasını hayal ediyorum. Zaten Humanz da bunun için geliştirilmiş bir tool. Sadece Türkiye'de bu kadar hizmet veriyoruz biz. İsrail'de, Amerika'da, Güney Afrika pazarında gelirlerimizin neredeyse %75-80'i SaaS ürününden geliyor. Yani markanın, lokal, global markaların bu tool'u aldıkları, lisansladıkları ve içerideki influencer marketing ekiplerinin güle oynaya kullandığı senaryodan geliyor. Biz pasif bir gelir elde ediyoruz oradan. Ama Türkiye çok hizmet odaklı bir pazar. Avrupa'da keza öyle. Biz 4 yılda bazı değişimler gördük. Şu an şeyi de hissediyorsunuzdur. Markalar influencer marketing, işte executive manager iş ilanları açmaya başladılar. Bence bir 2-2,5 yıl içerisinde tool'lar daha önem kazanacak. İşte alacaklar içeri markalar kendileri birazcık önce oynayacaklar, olmadı siz yapın diyecekler. Sonra tamam biz bunu anladık, biz kullanalım diyecekler. Benim hayalim bu. Humanz Pixel de ona dair bir ürün aslında. Yani tamamen otomasyona bağlanması için influencer marketing kampanyalarının. Benim hayalim ve gitmek istediğimiz yer, pazarı zorladığımız yer de burası. Umarım 2-2,5 yıl içinde göreceğiz ama
Süper. Biz de Pixel'i 51 içerisinde kullanmaya, en azından şimdilik öğrenmeye başladık. İlerleyen dönemlerde bu otonomlaşmayı biz de istiyoruz. Çünkü yani burada birçok kişi bilmiyordur ama 51 Dijital'in de kuruluşunun başındaki temel neden teknolojiyi bu sektöre empoze etmeye çalışmaktı. Humanz'ın 2020'den sonra özellikle bu hızlı teknolojiyle büyümesini gördükten sonra biz de elimizden geldiği kadar içerisinde olmaya gayret gösteriyoruz. Şimdi son soruma geliyorum Sezgi. Ben açılış konuşmasında Fuck Up Nights'lardan bahsettim. Yani çok güzellikleri, pozitiflikleri konuşmak yerine kendi hatalarımızı ya da müşterilerimizin, partnerlerimizin, sizinle birlikte bizler de partneriz ve menajerlerimiz de sizlerle birlikte iletişimdeler. Günlük hayatımızda nerelerde hata yapıyoruz da bir influencer'ın Mertcan'ın az önce verdiği örnek gibi 17.000 link click'i alabiliyorken 2000 ya da 3000 link click'i aldığı bir içerik paylaşabiliyoruz bazen. Yani nereler, bu sektörde şu an nerelerde eksiklikler, hatalar, zorluklar var? Bunların nasıl önüne geçebiliriz birbirimizi anlayarak?
influencer tarafını tabii ki işin o birey tarafını senin kadar iyi bilemem ama şunu fark ediyorum. Bu bizim de zaman zaman içinde böyle savrulduğumuz bir konu. Biz pazarı regüle etmeye çalışmıyoruz. Biz hep pazarı büyütmeye çalışıyoruz. Daha çok harcatmaya çalışıyoruz markalarımıza. İşte influencerlarımıza daha çok para kazandırmaya çalışıyoruz. Daha iyi komisyonlar almaya çalışıyoruz. Herhalde enflasyonist bir ortamda yaşadığımız için de olabilir. Biz hiç regüle etmeye çalışmıyoruz pazarı. Fiyat regülasyonu yok. Dolayısıyla hala biraz böyle kalbi kalıyor. İstediğimiz kadar data konuşalım, işte datadan bahsedelim. Biraz hala influencer ya da menajeri ne kadar işte fiyat biçtilerse X içeriğe biz biraz onu kabul etmek durumunda kalıyoruz ama bence bunun bir regülasyona ihtiyacı var. O yüzden o sizin başlattığınız o arka tarafta CPM, CPC hesaplamaları çok kıymetli. İki tarafı da koruyacak bir şey. Fiyat artışlarını da anlamlandıracak ya da fiyat pazarlıklarını anlamlandıracak. Bence biz hala böyle ilişki düzeyinde tutuyoruz bu sektörü. Koskocaman bir sektörü bu arada. Yani neredeyse işte TV kadar yatırım yapılan bir sektör. PR dediğinizde aklınıza o PR harcamalarının yarısı artık influencer marketing. Bu kadar hızlı büyüyen bir sektörü hiç regüle etmeye çalışmamamız hep beraber bana enteresan geliyor. Ama başka önceliklerimiz var, onu da anlıyorum. Benim için aslında en büyük şey bu. Hani fuck up der miyim? Parçası olduğum için demem muhtemelen.
Yo, aslında fuck up tabii ki değil ama birlikte bir araya gelsek de markalar, ben Facebook'ta bunu nasıl yapıyorsam impression based, reach based ya da cost per click based ödemeye başlasalar, influencerlar da gamification gibi aslında ne kadar çok click yapabilirsem, ne kadar etkili pazarlama yapabilirsem o kadar değerimi yükseltebilirim sektörün içerisinde diyebilir. Bu şekilde regüle olması için markaların da bir noktada buna destek vermesi gerekiyor.
Aynen öyle. Yani her influencer grubunda olacak iş değil tabii ki. Bazı influencerlar var. Bugün burada da konuşacaklar. İşte duygu. Yani duygunun içeriğini artık bambaşka metriklerle değerlendirmek lazım örneğin. Ama hakikaten bizim content creator dediğimiz böyle belli bir takipçi aralığındaki markalarla çalışmak isteyen, markaların talep ettiği influencerların hakikaten artık ücretlendirmesinin arkasında bir matematik olması gerekiyor. Çünkü PR level'ına çıkamamış, artık mikro da olmayan influencer bizim için çok teknik influencer. Aldık, sattık influencer'ı. Bir araya gelip böyle bir şey yapabilirsek harika olur. Biraz da korkmuyor değilim, bakma.
Kaydı alınıyor şu an.
Alıyor, alınıyor mu? Eyvah.
Markalarımıza bu konuda desteklerini rica ediyoruz.
Benim markalar.
Hep birlikte bu sektörü daha ölçülebilir, performans pazarlamasına dönüşecek bir şekilde hareket ettirmeye çalışalım. Bir sonraki session'ımızda da bunu en iyi kurumlardan biri Trendyol aramızda olacak zaten.
İnşallah.
Onlar da bu konuda bayağı bilgilerini aktaracaklar bize sanırım.
Evet, merakla bekleyeceğim ben de, dinleyeceğim.
Ek olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim çağırdığınız için. Zaten bir session'ımız daha var L'Oreal'le beraber. Ona da katılımınızı bekliyoruz.
O session'ı buradaki influencer arkadaşlarımız özellikle dinlemelerini, yani L'Oreal, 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 o kadar L'Oreal konuşuyoruz ki yıllardır.
L'Oreal. Hadi L'Oreal.
O yüzden L'Oreal bugün burada olacak.
Burada.
Sezgi moderatörlüğünü yapılacak. L'Oreal'in CDMO'su Murat Nur aramızda olacak. Sezgi'yi de sahnede görmeye devam edeceğiz bugün. Onun bilgilerini birçok arkadaşımızın, influencerlarımızın özellikle dinlemesi için de etkinlikten sonra paylaşacağız.
Teşekkürler.
Katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim sana.